Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Granny 3'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Granny 3'e bugün devam edeceğiz. Easy değil, normal olsun. Slender'ın açık olsun. Easy olsun. Bugün artık Granny sezon finali, artık Granny videosu falan atmayacağım. Artık kanala hiç video atmayacağım. Granny 4 çıkana kadar. Granny 4 çıktıktan sonra Granny videoları atacağım artık. Yani Granny 4 çıkmıyor arkadaşlar. Ben ne yapabilirim? Yani Granny 4'ü çıkarsın artık developer, değil mi yani? Çıkar artık şu oyunu. Çıkar artık developer ya. Çıkar şu oyunu ya. Neyse, bu sefer telefon sürümünden oynayacağız. Bunun bilgisayar sürümü var modu. Bilgisayar modu sürümü var. Ama onu linkini bulamadım. Ya bu arada şarj 11. Şaka yapmıyorum. Şarj 11. Şöyle şuraya açalım da. Bir dakika lan. Haygımış zaten amına koyayım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Umarım bitirebiliriz. Yani sezon finali yapmak istiyorum. Bitiremezsek de arkadaşlar sezon finalini yapıyorum. Benden Granny videosu falan istemeyin. Belki Ice Cream atarım ama benim ikinci bir kanalım var arkadaşlar. O kanala Ice Cream'i, yani Keplerin ya oyununun videolarını atacağım. Bu kanalda Developer'ın oyunlarını atacağım. Bakalım Granny 4 ne zaman çıkacak? Çıkarsa videosunu da atacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Evet. Ha, burada her zamanki gibi hiçbir şey yok. Lütfen burada tedmede olmasın. Güzel. Hiçbir şey yok. Bence eşya çıkması daha iyi olurdu. Kapıyı mı zorluyor pezevenk? Yok. Sen bir git ya. Bu arada Granny 3'e bir güncelleme geldikten sonra arkadaşlar, ta kaç 2022'de geldikten sonra arkadaşlar artık Slender'da easy modda normal modu daha çok çıkıyor. Bunu da bilgi bildireyim. Bir ki işime yarar. Coconut. Coconut daha mı önemli diyeceksiniz. Kapıdan kaçmayı planlıyorum. Trenden değil. Oradan artık coin çıkıyor biliyorsunuz. Başka bir şey çıksa daha güzel olur Granny 1'deki gibi. Granny 1'de karpuz var ama o da ayrı konu. Birinci burayı açalım arkadaşlar. Yoksa Granny gelip ağzımıza vurabilir.
Bence Granny geldi. Abi yeter, Slender'da çok zorlaşmış abi. Oğlum ben Impossible moda, Extreme modda oynamıyorum lan. Aa, Slender'ın ayıp ediyorsun ya. Bu arada sesleri duymuyorum. Ağzıma sıçabilir Granny. Yok değil mi? Tamam. Ne çıkacak acaba? Ya ben biliyorum işte bunu ya. Coin çıkacak tabii ki de. Ko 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 ko. Kaç abi. Gördü Granny. Granny'nin zaten dışarıda olduğunu çok biliyorduk. Yani biliyorduk. Normalde dede dışarı çıkabiliyor ama yani bilmiyoruz. Lan. Bu kanala ilk Keplerians oyununun videosunu atmıştım. Rahibe tabii ki de. Başka ne olacak? Bir şey diyeceğim. Keplerians Rahibe'yi satın mı aldı Mr. Meat gibi yoksa kendisi mi yaptı hiç bilmiyorum yani. Çünkü ben trailerında ilk videosunda yani ilk Rahibe ilk oyundaki Keplerians'ı Rahibe, pardon, Rahibe ne lan? Rahibe. Trailer'da yani yeni rahibenin aynısıydı arkadaşlar. Yani biliyorsanız yorumlara yazın. Bilmiyorum ben şu anda. Ben bu ikisini bayıltayım arka. Senin ben götünü sikeyim. Şaka yapıyorum arkadaşlar, küfür ettiğim için özür dilerim bu arada. Easy modda döşeme sesi yok ama normal modda döşeme sesi var. Buna dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin ne ya? Dede uyudu galiba. Yok, uyumamış abi. Fake attı dede. Ben bu ikisini bir bayıltayım da. Ya sen beni orada nasıl görüyorsun ya? Taşşaklı Granny mi desem amcikli Granny. Vuramadı ki. Dede ben senden daha hızlıyım, onu öğren. Bakalım. Bu oyunda tren daha kolay. Sen de bir git. Bu oyunda tren daha kolay arkadaşlar. Çünkü trenin eşyaları daha çok çıkıyor. Kapıya göre. Sheet key. Oğlum sheet key ben burada çıktığını ilk defa görüyorum ya. Oğlum 3 yıldır Granny 2 paşa 2 yıldır Granny 3 oynuyorum ama video çekmiyorum.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bir hafta, 3 hafta, 2 hafta falan oluyor ben Granny 3 oynayalı. Bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela siz dedeyi vurdunuz arkadaşlar. Dedeye silahını almasını istemiyorsunuz. Bilmeyenler için. Daha Granny 3'ü yeni bilenler için. Dedeyi öldürdükten sonra silahını alabiliyorsunuz ya. Eğer siz buraya bunu atarsanız dede bunu alamıyor. Bunu tabii ki de biraz dibe atmanız gerekiyor. Birazcık. Vay orospu çocuğu. Bakın buradaydı Slender'ı gördünüz, sonra buraya geçti orospu çocuğu. Ama Slender'ı çok seksi. Ya da bug'ı yaparak şöyle şunun içerisine girdi ya arkadaşlar. Bu girdiyse demek ki şu mutfağa ışınlanıyordur demektir. Ben niye uğraşıyorum ki? Ben hangi mala anlatıyorum bunu biliyor musunuz zaten? Bir şey yok. Kesinlikle arkadaşlar oyunu bitiremeyeceğiz. Sezon finali yapacağız. Sezon finalinden fragmanı, üçüncü fragmanı, ikinci fragmanı falan diye diye gideceğiz arkadaşlar. Yani biz orospu çocuğuz. <laughs> Ben orospu çocuğu olduğum için şaka yapıyorum. İki, üçümüz de Neyse. Şöyle geçelim abim. Kargada ne var ona bakmadım. Bakalım ben. Kargada ne var kanka? Ne varmış? Yarrağım varmış. Bu arada arkadaşlar şu elektrik şeyi yarraktan daha uzun. Onu söyleyeyim. Bir dakika. Ver şunu amına koyayım. Artık küfür var arkadaşlar. Bana söylemeyin ki küfür etme. Ananı şaka yapıyorum. Ben buna ne bok yiyeceğim? Ben buna ne bok yiyeceğim şimdi? Aa, ben niye silah attım amına koyayım? Oy! Ananı sikeyim. Ah. Ah. Fuck you. D yarrak. D2 değil arkadaşlar. D yarrak. Evet. Tahta yine orada amına koyayım. Çok eminim. Yarrak yatakta. Yarraktan daha uzun amına koyayım. Granny'yi öldürseniz arkadaşlar bilin ki Granny bu yarrak yere spawnlanıyordur. Yani biz sapanla niye gelip burayı kırmadık ki? Bu arada arkadaşlar sapan şeyiyle bunu öldürebiliyorsunuz. Ananı sikeyim Slenderman'ı. Abi Slenderman'ın çıkması çok zorlaşmış ya.
Aa. Bu arada arkadaşlar eğer oyuna zil ses gelir demek ki dede buraya girmiştir demektir. Tamam, burada bir şey oldu, çıkarım. Oyunla alakalı arkadaşlar bir bok bilmiyorum ben, onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar şöyle bir bug var. Şunun arasına şunu alabiliyormuşuz. Şu crowbar'ı. Alsana kanka. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Bu arada arkadaşlar sezon finali yaptıktan sonra 6 ay boyunca video atmayacağım. 6 ay değil. 3 ay. Yani challenge'lar istiyorsanız Slender'ı gondikleyelim Slender'ı. <laughs> Yani Slender'ı sikme videosu izliyorsunuz. Slender'a çıktı. Slender'ı sikme dedik arkadaşlar. Slender'ın memeleri çıktı ortaya. Onu söyleyeyim. İki yarrak kafalı geliyor amına koyayım. Ne geliyorsunuz yarram? Ananı sikeyim. Dedi ne bakıyorsun orada orası bu çocuğa? Gülüyor dedi ya. 10 dakika ne ara oldu ananı sikeyim. Gün yardaş. Bu Granny ve dedi gerizekalı dedi. Elimdeki maymuncuğu niye alıyor? Galiba Granny maymuncuk olduğu için maymuncuğu almak istemedi. Arkadaşlar. Bu developer'ın amına koyayım. Ne oldu? Ananı sikeyim. Amcık piçi. The last day amına koy. Ah. Rod cips yapıyormuş. Bilmeyenler olsa ben Azeriyim arkadaşlar. İsrail'i tutuyorum. Filistin'in namına koyayım.
O yarrak Filistin'i niye seviyorsanız? Türkiye'de deprem olunca İsrail size yardım etmişti. Filistin bir yarrak etmemişti arkadaşlar yani. Yani İsrail'i de öyle söylüyoruz ki arkadaşlar, İsrail'in ne suçu var? İsrail yani bir Müslümanı, bütün yarrak Türkler arkadaşlar. Gidip anca Müslümanları seçerler. Biz Azerbaycan Müslüman olsa bile Hristiyan ya da Yahudileri bile seçer amına koyayım. Ben Azerbaycanlıyım, Yahudileri tutuyorum. Filistin'de Müslüman yok, Yahudilik vardır. Hristiyan Müslümandan daha iyi amına koyayım. Ah, ah. Bu ne? Ananı, bu kim lan? O kim amına koyayım? Timsah ki. Oyunda timsah mı vardı? Her oyunda da bir bok var. Ha, ne yapacağınız? Ne yarrak ya, yarrağınızı ağzınıza mı vereceğiniz? Ne yapacağınız? Aa, Granny'nin de dinamit var lan. Ne yapıyorsun Granny? Ne oluyor? O dedeye bak. Taşaklı bir koca. Game over'ını sikeyim. Senin de ananı sikeyim.